Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako Elite Baby ip kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Ben şöyle 6 ve 6'nın katları artı 2 olarak ilmeklerimi çıkardım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şimdi anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Bir sıra ters örüp ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Bir sıra ters örgümü ördüm. Modelin ön yüzündeyim ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana aldım. Bir ilmek ters, İpi arkaya aldım. Bir ilmek düz, İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, İpimi arkaya aldım. Bir düz, bir ters ve bir düz. Bakın şöyle 6 ilmeği bir ters bir düz olarak ördüm. Burayı pirinç örneği yapacağız. Devam ediyorum tekrar.
1 2 3 4 5 6 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de düz örüyorum. Modelimin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 1 2 3 4 5 6 ilmek ters ördüm. Şimdi pirinç yapacağımız yerdeyiz. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeği düz örüyorum arkada. Düzü ters, tersi düz, yine düzü ters, ters ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Düz ilmeği ters ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeği de yine bir ters bir düz olarak ördük. Şimdi kalan ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelin ön yüzünde ve 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Yine pirinç yapacağımız yerdeyiz. İpi benden yana aldım. Düz ilmeği ters, ters ilmeği düz, bir ters, bir düz olarak devam ediyoruz. Tekrar 6 ilmek düz örüyorum. Ve kenar ilmeği. Model şöyle yavaştan anlaşılmaya başladı zaten. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 6 ilmek ters örüyorum. Şimdi yine pirinç yapacağımız yerdeyiz. Düzü, pardon arkadaşlar. Şimdi 6 taneyi ters ördüm. Ters ilmeği düz örüyorum. Düzü ters, ters ilmeği düz, düz ilmeğimi ters, Tersi düz, yine düz ilmeği ters örüyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, modelimin 5. sırası ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Yine ipi benden yana alarak bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz, kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimiz kendini belli etmeye başladı artık. Modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Ters ilmeği düz örüyorum. Bir ters, bir düz olarak yine pirinç olan kısmı yapıyorum. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, şöyle bakın göstereyim size. Bir modeli tamamlamış olduk. Şimdi tekrar model kuracağız. Modeli ara kısımlara kaydıracağız. Yani şu pirinç örneği bu düz modelin üstünde olacak. Modelimizi bu şekilde kaydıracağız. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana aldım. Bir ilmek ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olacak. Şöyle bir düz. Şimdi bu pirinç olan kısmı düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar pirinç yapacağız. İpi benden yana aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğini de düz ördüm. Modelimizi kaydırdık. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ters ilmeği düz örüyorum. Düzü ters, yani bir düz, bir ters, bir düz olarak devam ediyorum. Şimdi tekrar 6 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ters. Yine ters ilmeğimi düz, düz ilmeği ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğini ters örüyorum. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve bir düz pirinç olan kısmı yaptık. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ilmek ördüm. Yine aynı işlem. Evet, bakın model kendini belli etmeye başladı. Model 6 sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi şu sıraya geçelim. Normalde ikinci modelin 4. sırasını geçeceğim. Dediğim gibi model 6 sırada bir kendini tekrar ediyor. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Bu sıradan sonra model zaten birbirinin tekrarı kaydırmalı olarak. Nasıl kaydıracağımızı da gösterdim size modeli. Şimdi şu sırayı geçeyim. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada görün. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi.
Evet, dediğim gibi sıramı geçtim. Bir de şöyle kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Evet, modelimin daha büyük hali bu şekilde. Şöyle arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden bere yapabilirsiniz. Yine atkı yapımında kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde, çocuk örgülerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.